Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Sevgili Akrep Burcu arkadaşlarımız, sizler için on beş yirmi beş Kasım iki bin yirmi iki için açılım yapıyoruz. Açılımımız geneldir, lütfen bunu unutmayalım. Bakalım Akrep burçlarını ne bekliyor? Güneş, yükselen burcu Akrep ve Venüs. Kadınlarımız Venüs, erkeklerimiz Mars burcunuzu dinleyebilirsiniz akrepler. Merkez enerjiniz, gündeminiz ne olacak? Sizde böyle bir durum yaranacak. Düşüncelerinizde ne olacak? Gidişat, durum karşısında siz ve sizler için sonuç. on beş yirmi beş Kasım iki bin yirmi iki Akrepler. Gündeme etki, yakın geçmiş, düşünceleriniz, gidişat, siz, sonuç. Şimdi burada bir teklif var, burada bir karşılaşma var, bir misafirlik, yazışma, konuşma, haberleşme başlangıç. İki insan var, birbirinden bir şey saklayan insanlar var. Burada bir erkeğin elinde bir şey var, bu kadına aittir ama nedense saklıyor, göstermiyor, kadına vermiyor. E, kadın da bir şeyler saklıyor. Arkasında karanlık fon var gördüğünüz gibi. Kadın yüzü gülüyor ama kadının da karşısındaki insandan sakladığı bir şey var. Bu illa kadın erkek olmak zorunda değil arkadaşlar. İki ortak, iki kardeş, iki arkadaş, iki partner, iki insan, erkek de olsa bayan da olsa birisi birisinden, e, birisi birisinden bir şey sunacak ama şimdi değil. Öbürü de bir şeyler saklıyor. Bu karşılaşma, anlaşma, misafirlik, yazışma, konuşma bir kayıplarla sonuçlanmış durumda. Fareler kıskançlıktır, çekememezliktir. Birden fazla enerjinin insanın e, duruma, ilişkiye karışmasıdır. Kayıplar yaşanmaktır. Maddi manevi bir kayıpların yaşanması veya bir telaş durumu da olabilir. Yani e, fareler ne yapıyorlar? Yavaş yavaş bu enerjiyi bitiriyorlar. İyi bir enerji değil. Yani bu karşılaşmadan, yazışmadan sonra bir kıskançlık, bir telaş, bir anlaşılmamazlık, bir kayıplar. Merkez enerjiniz finans durumu, partnerlik var burada. Büyücü ve tırpan var. Bir e, e, iki yerden gelir elde etmek, iki yere harcama yapmak. E, iki insanın bir partnerliğe başlaması, e, iki çocukla ilgili bir durum, iki durumla ilgili bir durum, denge sağlamaya çalışmak. Bu etkidir. Daha çok finans ve burada büyücü var. Büyücü bizi manipüle eden insanlardır ya da biz birilerini manipüle etmeye çalışıyoruz. Ee, her şeyi biz yaparız, ben bilirim enerjisi var büyücüde. İstediğim gibi herkesi yönlendiririm diyoruz ve önümüze bir tırpan geliyor. Tırpan bizi e, yönlendirmeye çalışan insanların önünde iyi bir enerjidir. Bunu kesip atıyoruz. Diyoruz ki bizi, beni hiç kimse yönlendiremez.
Bazılarınız için bu bir hasat toplamaktır. Finans durumlarıdır. İstediğimizi elde ediyoruz. Bazılarınız için bizi e, manipüle etmeye çalışan insanları kesip hayatımızdan atıyoruz. Kimleriniz için finans bekliyordunuz? Bu travmatik bir durumdur. Kimleriniz için bir tartışmadır, bir sonlanmadır, ameliyat durumudur ve bir şeyi kesip gündemden kaldırmaktır. Aşıklar yakın geçmişten olmuş. Birden fazla seçiminiz var yine de. İki kişi arasında anlaşma var. Bu iki insan birbirini tanıyorlar, birbirlerine inanıyorlar, güveniyorlar ve e, bunların yanında ya da bunlardan uzakta bir bayan daha var. Bu anlaşmadan ne çıkacak diye bekliyoruz. Ya da ikilemimiz var, birden fazla seçimimiz var. Her nedirse burada birilerinin eline bir finans geçiyor. Şimdi bir kadın sağlam bir şekilde koltuğa oturuyor. Bu bayan kimdir? Siz misiniz eş olan, statüsü olan? Siz misiniz güçlü konumda bu koltukta oturan? Burada ama bir e, insan daha var. Siz e, dikkat ediyorsunuz, bakıyorsunuz, görüyorsunuz. Sağlam bir şekilde bu ikilemin önünü kesiyorsunuz. Ya da siz e, finans olarak güçlü bir şekilde bir koltuğa oturmuş bir bayan var. Sizin bu ikileminizle ilgili, sizin bu kayıplarınızla ilgili sizin önünüzü kesiyor. Bu insan birisinin annesi olur, eşi olur, patronu olur ya da mali durumlardır, finans durumlarıdır, bankacı insanlardır ya da sizin statünüzdür, finans durumunuzdur. Kendinizin sağlam bir şekilde koltuğa oturmanızdır e, ve kafa karışıklığı var burada. E, düşüncenizde on tılsım, iki ev, e, iki durum, e, stabil ev ve geçici durum. Geçici ev, yani çocuksu enerjiler var burada. Evin biri çok güçlüdür, çok sağlamdır. Birisi kira evleri, ipotek evleri de olabilir ya da bir sorumluluk taşımayan ilişki de olabilir. Veya çocuklarla ilgili bir durum var burada. Bununla ilgili siz elinize kılıç alıyorsunuz, duruyorsunuz. Yani arkadaşlar şimdi erkekler sizin aklınızda böyle bir bayan olacak. Sert, soğuk, mantıklı, zeki, talep eden bir insan var. Bu insan avukat da olur, eşiniz de olur, eksiniz de olur. Yani ayrıldığınız, boşandığınız bir kadın da olabilir. Çocuklarla ilgili finans durumları var, tartışma. Burada kadın sağlam bir şekilde oturuyor koltuğuna ve sizden talep ediyor bir şeyler. Ya da bu bir evle ilgili bir durumdur. Taşınma olayınız olabilir, ev değiştiriyor olabilirsiniz ya da çocukların okulları, kreşleri ya da butik otellerdir, mağazalardır. Kızlar siz kararlı duruyorsunuz. Bu iki durumun birisini kesip atacağım diyorsunuz. Gündemden kaldıracağım. İki ev olmaz, iki yer olmaz, iki stabil durum olmaz. Birisinden birisinin gündemden kaldırmak lazım ve çok talep eder bir enerjiniz var. Çok sert, çok soğuk duruyorsunuz.
duruyorsunuz ve diyorsunuz ki bundan sonra her yerde kılıç. Belki de aldınız, istediğinizi elde ettiniz. Şimdi diyorsunuz ki aha ben sağlam bir şekilde koltuğa oturdum. Bundan sonra ben ne desem o olacak. Bazılarınız için bu annedir, kayınvalidedir ya da finans olarak güçlü bir şekilde koltuğa oturmuş bayandır. Siz de diyorsunuz ki madem öyle bu benim önümü kesiyor, ben de artık bundan sonra kılıçlı duracağım, ben de sert olacağım, ben de net duracağım diyorsunuz. Gidişat. İtiraz ve elim kolum bağlı durum. Aklınızda bu bir bayan da olabilir. Ee, dediğim gibi avukat olur, hemşire olur, doktor olur ya da birisiyle tartışmalı durumunuz olabilir. Bir kadınla aranızda bir tartışma da olabilir. Kadın da olsanız erkek de. Şimdi burada gidişatta bir itiraz var. Birisi size hayır diyor. Ne isterseniz isteyin, ne derseniz deyin. Bu bir erkek de olabilir. Ne isterseniz hayır diyor. Bir şey talep ediyorsunuz, hayır diyor. Bir beklentiniz var, hayır diyor. Ya da bu devlet kurumları ise e, gündeminiz nedirse burada bir itirazla karşılaşıyorsunuz ve eliniz kolunuz bağlı, hiçbir şey yapamıyorsunuz. Elinize geçen haber sizi tatmin etmiyor ya da bekliyorsunuz, haber gelmiyor. Burada bir küslük, uzaklık, ayrılık varsa, finansla ilgili bir tartışma, bir anlaşılmamazlık varsa, kardeşler arasında görümce, gelin veya kayınvalide, gelin her ne dese arkadaşlar arasında finansla ilgili bir durum ya da sizi manipüle eden insanlarla ilgili bir durumunuz varsa e, burada herkes uzaklaşıyor biri birisinden. Hiç kimse adım atmıyor. Herkes haber bekliyor. Durum karşısında siz karanlık durumunuz var. Ay kartı gizemli bir enerjidir. E, anne hattıyla gelen korkularımızdır. İçimizde büyüttüğümüz korkulardır, endişedir, huzursuzluktur ve yine de itiraz, yine de aziz geldi arkadaşlar. Ee, yine de tek başınıza yollar aramak, erkekler bu sizin kendi enerjinizde olabilir. Karanlık durumu olan bir bayan var, siz ona arkanızı dönüp gidiyorsunuz. Burada da kadın beklesin diyorsunuz. Ben hayır yapmayacağım, onun istediği hiçbir şey yapmayacağım diyorlar ikizler erkekleri. Hayır diyorlar, yok diyorlar. Gördüğünüz gibi burada da aynı şey. Erkekler bu sizsiniz durum karşısında. Arkanızı dönüyorsunuz. Zor enerjisi olan bir bayan var burada. Yani gizemli ya da korku dolu ya da endişeli bir ruh hali var. Siz sırtınızı dönüyorsunuz. Bazılarınız için kadınlar sizin önünüzde bir erkek olacak. Bu olgun, yaşça büyük, dünyayı daha iyi anlayan bir enerjisi var bu insanın. Ya da yollar arayan, dünyavi işlerden uzaklaşmış, ruhsal olarak, manevi olarak yükselişe geçmeye çalışan, büyüyen bir insandır. E, sizden yaşça büyük de olabilir bu insan, hoca da olabilir bu insan. Elinde fener size yol gösterecek. Bu yoldan, bu karanlık durumdan nasıl çıkacağınızı size bu insan gösterecek.
Size bu insan gösterecek ya da tek başınıza yollar arıyorsunuz. Yolculuk da olabilir bu veya sizden uzaklaşan bir enerji var. Siz de uzaklaşabilirsiniz bir yerlerden, bir insanlardan, bir durumdan, bir ortamdan. E, bu karanlık durumdan çıkmak için elinizde fener yollar arıyor olabilirsiniz ya da sizden birileri uzaklaşıyor. Sonuç. Bu ne? Bu ne sestir? Komşular bir şey yapıyorlar. Evet, tadilat mı yapıyorlar? Ne yapıyorlar bu saatte anlamadım. Şimdi sonuç olarak sekiz tılsım beklemektir. E, takip almaktır durumu. Uzakta olup biten bir şeyler var. Kapı arkasında bir olaylar dönüyor. Biz de takip ediyoruz. Acaba ne olacak bu durumun içinden? Ne çıkacak? Kapalı kapı arkasında kaldık. İçeride ikisi anlaşıyorlar ama bu anlaşmanın sonucu bana ne getirecek? Bazılarınızda finansla ilgili beklemedir. Bazılarınızda e, sancılı süreç bitecek mi bitmeyecek mi? Ya siz uzaktan takip ediyorsunuz ya da siz içeride birileriyle anlaşıyorsunuz. Sizi uzaktan kapı arkasından dinleyen birileri var ya da finansla ilgili beklenti ve e, bekleye de kalıyorsunuz şimdilik arkadaşlar. E, aslı adam geldiyse bu bir fedakarlıktır. Bir şeye gözümüzü kapatmamız lazım. Bir şeyde fedakarlık yapmamız lazım. Gerek, e, gerekirse bir geri adım atmak lazım ya da e, yollar aramak lazım. Bakış açımızı değiştirmemiz lazım. E, yoksa bu tıkanık durumdan çıkamayız. Yani aslan adam tıkanmış enerjidir. Elim kolum bağlı, kıpırdayamıyorum yerimden. Peki akrepler, bakalım klasik tarot sizin enerjinizi nasıl görüyor, sizleri nasıl değerlendiriyor, neyle başlayacak bu akrepler, neyle devam edecek ve neyle bitecek? Adalet, hak, hukuk, mahkeme, e, nafaka, evlenme, boşanma, devlet kurumları, e, ölçme, biçme, tartma, adaletli bir şekilde karar alma. Burada korkular var. Birisi birisinden korkuyor. Bu korkan bir erkek de olabilir. Daha önce böyle darbeler yemiş başına, artık kendisini savunmaya almış. E, korkuyor. Savunuyor kendisini, uzak duruyor, yaklaştırmıyor kimseni. Kimseyi kendisine yaklaştırmıyor. Bu erkekler sizin kendi enerjinizde olabilir. Korkuyor olabilirsiniz bu tılsım kraliçesinden. Anneniz mi, eşiniz mi, her kimse ya da finans durumları. Kızlar sizin de hayatınızda e, ya savunma var, kendinizi savunuyorsunuz ya da bir bayanla e, çekinen bir enerji var burada. Erkek mi, siz misiniz bilmiyorum. Gidişatta ikilem var. Denge sağlamaya çalışmak var. İki durumu aynı anda idare etmeye çalışmak var. Ya da ne yapsam, nasıl etsem, nasıl davransam. İkilem ve yine de pauza. Ne yaparsanız yapın arkadaşlar. Burada bir pauza var. Burada bir beklemek var. Burada bir zamana yaymak var durumu. Ee, İnsan, bakın her yerde zaten aziz var. Bu taraf karanlık. Yani bir olayınız, durumunuz var. Bu insan sessizliğine gömülüyor. Pauza, sakinlik, durağanlık. Zaten burada tız, oy pardon neydi? Asılan adam gelmişti. Ve buraya da, burada finans durumları var. Burada da pauza geldi. Yine asılan adam. Finansla ilgili tıkanıklık. Peki bu durumdan siz akrepler, bu durumdan çıkmak için sizin ne yapmanız lazım? Akrep burcu. Merak etmeyin. Bakın bu süreci atlatın. Daha sonra o hemen böyle bir hafta, on gün, on beş günlük mevzu değil. Yıldızlar biraz uzak hayalleri, belki bir ayı gösterir. Ondan sonra sizin yollarınız açılacak. Bu aradığınız yol nedirse tılsımla ilgili e, sizi e, istediğiniz statüye götürecek, merak etmeyin. Burada bir erkek var. E, atın üstünde zafer kazanmış bir insandır. Daha önce yaptığınız ve sizi başarıya götüren bir takım durumlarınız olmuş. Bunları tekrar değerlendirin, gözden geçirin. Sizden uzak mesafede sizi seven, doğuma yakın insanlar varsa, sizden yaşça büyük de olabilir bu insan. Bunlarla e, duygusal bağınızı e, pekleştirmeniz lazım, güçlendirmeniz lazım. E, maddiyat değil, duygusallığa yönelin biraz. Biraz finansı, güvenceyi bırakın. Yani hayalinize, hedefinize ulaşmak için daha çok e, duygusal bir tavırlar sergilemeniz lazım. Sert, soğuk değil. Bakın burada kılıçlı değil. Talep eder gibi değil. Bazılarınız da bir küslüğünüz, uzaklığınız varsa birisiyle siz bir uzak durun. Bir zamana yayın, bir mesafe koyun araya. Ondan sonra bu insan size, sizde bulduğu o duygusallığı, o doyumu aramak için tekrar size dönecek ve siz o zaman tekrar bu güçlü statüyü elde edeceksiniz. Güçlü bir şekilde koltuğunuza oturacaksınız sevgili akrepler. Evet arkadaşlar, sizler için açılımımız bu kadar. Lütfen kanalımıza abone olun, yorumlar yazın, paylaşın. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.